ÇALGI dinlemek. Ebu Tayyip Taberi, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Azam, Süfyan-ı Sevri ve diğer birçok alimlerden bir kısım sözler hikaye etmiştir ki, bu sözler yukarıda ismi geçen imamların çalgı dinlemenin haram olduğu fikrinde bulunduklarına delalet eder. İmam Şafii Hazretleri Adabul Kaza kitabında şöyle der. Şarkı söylemek batıla benzeyen mekruh bir eğlencedir. Onunla çok meşgul olan sefihtir. Şahitliği kabul edilmez. Ebu Tayyip Taberi şöyle der. Şafii'nin sohbettaşlarına göre bir kimsenin kendisi için mahrem olmayan bir kadından şarkı dinlemesi caiz değildir. Şarkı söyleyen kadın ister bir perde arkasında bulunsun, isterse açıkta olsun ve yine ister hür olsun, ister cariye olsun. Yine Ebu Tayyip, İmam Şafii'ye istinaden şöyle der. Halkı toplayıp cariyesine şarkı söyleten kimse sefihtir. Şahitliği kabul edilmez. Yine Ebu Tayyip, İmam Şafii'nin elde bulunan kamçı ve benzeri şeylerle yere taktaka vurulmasını mekruh saydığını, sebep olarak bunun önceleri Kur'an'ı dinlememek için zındıkların icat etmiş olmasını gösterdiğini söyler. İmam Şafii Hazretleri şöyle der. Ben insanların her türlü oyununu mekruh görüyorum. Çünkü oyun mürüvvetli insanın işi değildir. İmam Malik şarkı dinlemeyi kesinlikle yasaklar. Sa'doğlu İbrahim'den başka bütün Medineliler aynı fikirdedirler. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. İmam-ı Azam Hazretleri de şarkıyı mekruh görür ve günahlardan sayar. Diğer bütün Küfeli alimler Süfyan-ı Sevri, Hammad, İbrahim ve Şabi de aynı fikirdedirler. Bütün bu kayıtlar Ebu Tayyip Taberani'nindir. Ebu Talip Mekki ise bazı kişilerin şarkı dinlemeyi mübah saydıklarını nakleder ve der ki, Sahabeden Abdullah bin Cafer, Abdullah bin Zübeyir, Muğire İbni Şube, Muaviye ve başkaları şarkı dinlemişlerdir. Seleften, sahabe ve tabiinden birçokları da bunda bir mahsur görmemişlerdir. Ebu Talip Mekki sözlerine devamla der ki, Hicazlılar Mekke'de bizim yanımızda senenin en faziletli günlerinde şarkılar dinlemekten geri durmazlardı. Mesela Allah Celle Celaluhu'nun kullarına kendini zikretmelerini emrettiği Kurban Bayramı günlerinde şarkı dinlerlerdi. Mekkeliler gibi Medine halkı da zamanımıza kadar şarkı dinlemekten geri durmamışlardır.
Ata'nın iki cariyesi vardı. Şarkı söylerlerdi. Ata'nın dostları da onları dinlerlerdi. Salim oğlu Ebu Hasan'a şarkı dinlemenin haramlığını söyleyebilir misin? Cüneyd-i Bağdadi, Zünnuni Mısri vesaire onu dinlerlerdi dendi. O şöyle cevap verdi. Benden daha hayırlı olan kişiler onu caiz görürler ve dinlerlerse nasıl söyleyebilirim? İbn-i Cüreyh çalgı dinlemeye ruhsat verirdi. Kendisine kıyamet günü bunun iyi amellerden mi yoksa kötü amellerden mi sayılacağı sorulunca şu cevabı verdi. Ne iyi amellerden sayılacak ne de kötü amellerden. Çünkü o boş sözlere benzer. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Allah sizi kasıtsız yeminlerinizden sorumlu tutmaz.